Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir taktik videomla yine karşınızdayım arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Flash skoru üzerinde nasıl ilk yarı 0.5 üst bulabiliriz? Oranlar ne olmalıdır? Onları söyleyeceğim arkadaşlar. Bir maçta göstereceğim. Yani kaydını aldım ve bir maçta göstereceğim. Bugün de bu maçı vermiştik arkadaşlar. Takip edebilirsiniz bu maçı. Şimdi arkadaşlar, yani oranlar ne olacak? O flash skoru hakkında birkaç tane daha videolar gelebilir arkadaşlar. Takipte kalın. 2.5 gol üstü olarak söylemiştik zaten. 13-15'i takip edin. Oran aralığı. Daha doğrusu değişecek. O arkadaşlar oranlar ne olabilir? 3.5 gol üstü şeyini göstereceğim taktiğinde. Flash skor üzerine bulabiliriz. İlk yarı buçuk üstü var. Maç sonuçlu sonuçlu var arkadaşlar. Bunlar hep var. Bunları göstereceğim değerli dostlar. Takipte kalın. Güzel bir arkadaşlar analiz olsun ve sizlere göstereceğim bu taktiği değerli dostlar. Çok da güzel bir taktik. İlk yarı 0.5 üst genelde bu orandan ben çoğunlukla alıp yiyorum arkadaşlar. Yani kazanıyorum bu şekilde. Bugün zaten yani bu maçta var mı yok mu onu da belki flash score üzerinden bakarız. Bence vardır zaten. Bunu da göstereceğim. Değerli dostlar, ona şey yapmadan önce dediğim üzere en son attığım videomuzda beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Taktik videoları izlemeyi unutmayalım. İzlemeler falan gerçekten çok düşmüş. Yani insanlar bu taktikleri izlemiyorum artık, ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Korner taktiği çok güzel bir taktik paylaştık. Kimsenin umurunda değil gerçekten. Emin olun bu taktikten çok ekmek yersiniz. Yani tabi paylaştıktan sonra belli 2-3 hafta sonra dilimde zaten her şey değişiyor. Adamlar bu taktiği görüp önemini alıyor gerçekten. Ama kazanan kazanıyor. Gerçekten çoğu çalışan taktiklerim hala devam ediyor arkadaşlar. Bunları takip edin. Kazanmaya devam edin değerli dostlar söyleyeyim. Geçelim taktiğimize. Şimdi arkadaşlar, şimdi belli bir şirketlerin şeyleri var. Oranları, bunları şey yapmayalım. Şimdi yani arkadaşlar üst yani over arkadaşlar under alt üst bölümüne geliyoruz ve birinci half time. Burası normal half time yani birinci yarı. 2 nokta half time de arkadaşlar ikinci yarı olarak geçiyor. Şimdi burada oran değerli dostlar sabit. Bet365'te sabit olacak. Görüyorsunuz ki şunu renkli kalemle göstereyim, beyazda daha iyi olsun. Şimdi 1.36 arkadaşlar göreceksiniz ve 3 oranı göreceksiniz. Bu şekilde ilk yarı 0.5 üst tercihi bölümünde bu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Kapanış görüyorsunuz. Burada yazmışım zaten kapanış üstü 1.36 ile Kapanış altı 3 olacak. Kapanış 1.5 gol üstü 2.75. Kapanış altı 1.40. Yani bunlar önemli değil de normalde şurası önemli olan 0.5 üst bölüm arkadaşlar. Şu bölüm bizleri ilgilendiriyor arkadaşlar. Bakacağınız yer burası. İlk yarı 0.5 üst olarak değerli dostlar burada göreceğiniz oranlar 1.36 3 oran arkadaşlar. Bu oranı gördüğünüzde ilk yarı 0.5 üst tercihi değerlendirebiliriz değerli dostlar. Eski maçlardan da şimdi flash score üzerinden göstereceğim değerli dostlar. Oradan da güzel anlamış olacaksınız değerli dostlar beni. Güzel de analizi gerçekten kaçırmayın. Bunları gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Evet arkadaşlar, Liverpool maçında zaten ilk yarı bir gol var. Bakın yurt dışı oranında 565 bölümünde görüyorsunuz arkadaşlar. Burada değerli dostlar şimdi burada görüyorsunuz ki 1.25 oran çıkmış, 3.75 oran çıkmış. Şimdi üzerine basılı tuttuğumuz arkadaşlar açılış oranı normalde bakalım arkadaşlar. Şu an 1.25 arkadaşlar hala 1.30 arkadaşlar, 1.30 olarak açılmış, 1.25'e düşmüş, yani 5 oran düşmüş. Burada 3.40'da açılmış, 3.75'e çıkmış, 25 oran birden çıkmış. İlk yarı bir gol tercihi bana göre mantıklı bu maçta arkadaşlar geliyor. Bu şekilde değerlendirebiliriz değerli dostlar. Bir önceki maçlara, bir önceki tarihe bakalım. Dünkü maçlardan daha güzel olur arkadaşlar. Bizler için oradan da göstermiş oluruz. Bakın şimdi Midtjylland Hornets maçı arkadaşlar ilk yarı gol olmuş. 1.29 3.50'de kapatmış. Çok güzel. Yani düşüşte arkadaşlar, düşüş gösteriyor bakın. Bu ok işareti, kırmızı işaret aşağı doğru burası arkadaşlar, bu düşüştür. Yeşil işaret yukarı çıkıştır. Yani oran yukarı yükseliyor arkadaşlar. Burada açılan oran üstüne yine basılı tutalım. Böyle Google'den açarsanız üstüne basılı tutun, açılış oranı görürsünüz. Açılış oranı da önemli değil. Önemli olan kapanış oranı. 1.33'ten açılmış. 1.29'dan kapatmış. Normalde açılış oranı da arkadaşlar bizler için önemli. 1.33 açılmış. 1.33'e 3.25 olacak. Unutmayalım. 1.33'e 3.25 olacak ve 1.29'da kapatmış. Yani düşmüş arkadaşlar. 1.29'da düşmüş. 3.50'ye burası da çıkmış. 25 oran birden burada düşmüş arkadaşlar. 1.33'ten 1.29'da düşmüş. Yaklaşık 4 oran birden ve ilk yarı gol olmuş. İlk yarı hatta 2 gol bu maçta çıkmış. Yani ilk yarı 0.5 üst tercihi bu şekilde. Bakacağınız yer burası arkadaşlar. Şimdi buraya geldiniz mesela. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Burada maç sonucu oranları görürsünüz değerli dostlar. Böyle bu şekilde bastığınızda arkadaşlar ODS bir dakika bunu çevireyim hatta görün değerli dostlar. Sizler için daha iyi olur. Çevire basarsanız bakın oranlar OU bölümü arkadaşlar şuraya tam zamanlı yaparsanız yani 90 dakikanın 2.5 gol üstü olup olmayacağını görürsünüz oranları. Oran bazında hangi sitelerde 3 tane site var zaten burada. Herhangi site işte söylemeyelim.
Şimdi burada birinci yarı bakın yazıyor zaten. Türkçe çevirdiğinde burası alt üst, burası birinci yarı. Halftime bölümünde burada ikinci yarılarda görebilirsiniz. Birinci yarılarda bu şekilde gördüğünüzde arkadaşlar 1.29'a 1.30 arkadaşlar ilk yarı 0.5 üst tercihi gelmiş değerli dostlar. Bu şekilde görmeniz yeterli değerli dostlar. Yani bu oranlar çok alt üst, yine bakalım buraya bir. Evet, burası da hemen hemen aynı. Bakın 1.33'e 3.25 kapanmış ve ilk yarı golümüz gelmiş. Yani 1.33'e 3.25 dakika 18'de bu da gelmiş. Yani bu şekilde görmeniz yeterli arkadaşlar. 1.33'e 3.25 oranı göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar değerli oranlar. Söylediğim şekilde oranlar tabii ki değişiyor. Daha çok oranlar gelecek arkadaşlar. Bunlar da zamanla o oranları da göstereceğiz birkaç videoyla. Gerçekten flash score üzerinde iyi işler yapacağız. Bakın 1.33'e söylediğim bakın oranda açılmış. 1.33'te açılması gerekiyor. Bakın 1.33'e 3.25, 3.40'a çıkmış 1.30'da ve ilk yarı zaten site 2 tane gol oldu arkadaşlar. Tertemiz şekilde geldi. Yani oranımız değerli dostlar 1.36'ya 3, 1.33 3 arkadaşlar. Bunları unutmayın. 1.36 3 bu şekilde sabit olduğum tertemiz gelir. 1.33'e 3 de arkadaşlar gördüğünüzde de yani arkadaşlar açılış olarak gördüğünüzde düşerse 1.29'a 1.28'lere 0.5 üst bu şekilde ilk yarı 0.5 üst değerlendirebiliriz. Leicester Liverpool maçında ilk yarı 0.5 üst değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bunlar bu şekilde önemli güzel bir taktik arkadaşlar. Flash score üzerinde ilk yarı 0.5 üst tercih taktiği arkadaşlar tertemiz şekilde. Bu flash score üzerinde birkaç tane daha taktik gelecek. Kanalımızı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu taktiğim de bu şekilde değerli dostlar. Gördüğünüzde maçları hafta sonları hele ki güzel maçlar yakalayabilirsiniz. 3 tane 4 tane maç yan yana koysanız temiz şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde taktiğim. Lütfen emeği saygısından videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.